Allah'ım bedenlerini bu vatan için siper eden, canlarını dini, devlet, mülkü, millet, istiklal ve istikbalimiz için feda eden, şehadet mertebesine ulaşan aziz şehitlerimizin her birini sonsuz rahmetinle nail eyle.
Amin.
Aldıkları yaraları vücutlarında bir istiklal madalyası gibi taşıyan bütün gazilerimize acil şifalar ver.
Amin.
Hürriyet ve istiklaline aşık olan bu aziz milleti bir nefes hürriyetsiz, bir saniye istiklalsiz bırakma Allah'ım.
Amin.
İmanına, ezanına, bayrağına, vatanına, Kur'an'ına sevdalı olan bu aziz milleti ezansız, vatansız, bayraksız bırakma Allah'ım.
Amin.
Milletimizin huzur, barış ve kardeşliğine kastedenlere fırsat verme Allah'ım.
Amin.
Allah'ım umudumuzu ve huzurumuzu bozmak isteyenlere fırsat verme.
Amin.
Dinimizi, devletimizi, milletimizin bekasını sarsacak her türlü dahili ve harici düşmanlardan bizleri halas eyle.
Amin.
Sınırlarımızın içinde ve dışındaki hainlerin tepesine pençelerini indiren kahraman güvenlik güçlerimize, polislerimize, askerlerimize yardım eyle.
Amin.
Biz sırtımızı sana dayadık, sana güvendik, gücümüzü imandan aldık. Yıkılmamıza ve dağılmamıza izin verme Allah'ım.
Amin.
Allah'ım bize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle.
Amin.
Bizi cennet ve cemalinle müşerref eyle Allah'ım.
Amin.
Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El